Güneyde inşallah milli görüşü şahlandıracağız. Bayrağı dikeceğiz. doksan dört ruhunu yapacağız inşallah. İnşallah. Belediye başkanı adayız inşallah. Rabbim mahcup etmesin, kalpleri inmeyi nasip etsin.
otuz yıllık milli görüş bayrağımızı da aldık geldik. Dolayısıyla e, inşallah Allah'ın izniyle Güney'i yeniden Milli Görüş Belediyeciliğine kazandıracağız, katacağız inşallah.
Ee, Güney Beldesi bize şunu gösterdi. Burada seçimi kim kazanırsa kazansın, bunun bir tek galibi var. O da Yeniden Refah Partisi.
Ay, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz Allah'ın izniyle burada kim ne der desin, burada seçimi almak için ısrarlıyız. Biz tarih yazdık yıllar boyunca.
Yeniden Refah Partisi olarak ilk seçimimize giriyoruz. İnşallah bu seçim neticesi itibariyle de Türkiye'de bir dönüşümün başlangıcı olacaktır. Öyle ümit ediyoruz. Çünkü artık Türkiye siyaseten tıkanmış noktada. O yüzden Yeniden Refah Partisi olarak iktidara talip olduğumuzu bu seçimlerle göstermek arzusundayız. İnşallah yarın da neticesi öyle olacaktır. Ve Afyon'un Güney Beldesi Türkiye'nin artık yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya idealiyle yönetilmeye başlayacağı bir milat olacaktır diye ümit ediyoruz.
Yeniden Refah Partisi gayet hazır cevabı var. Milli Görüş Belediyeciliği seksen dokuzda başlayıp doksan dörtte devam eden, yine doksan dokuzda devam eden efsane Milli Görüş Belediyeciliği de ülkemizde efsane oldu.
Genç bir liderle, yeniden refahla, yeniden bir Erbakan'la yollara düştük. Ve inşallah Güney Beldesi'nin seçimlerinde ilk işaret fişeğimizi atacağız.
Öncelikli olarak e, Afyon'un Güney Beldesi seçimleri Yeniden Refah Partisi açısından ilk girdiğimiz seçim olması açısından önemli.
U S B driver mode.
Burada teşkilatlarımızın gücünü de gördük.
Bugün Yeniden Refah Partisi olarak ilk seçimimize girmek üzere son gün çalışmasını Afyon'umuzun Güney beldesinde gerçekleştirdik. Büyük bir heyecana, büyük bir coşkuya sahne olan yaklaşık üç hafta süren çalışmaların bugün adeta finalini yaptık yaptığımız mitingle. Bütün Türkiye'den adeta akın akın gelen bütün teşkilat mensuplarımıza bugüne kadar yapmış oldukları çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Gördük ki yeniden Refah Partimiz seçime en hazır siyasi parti. Bütün teşkilatlarımız büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla, büyük bir imanla, büyük bir aşkla bu çalışmalara katıldılar. Hem kendi teşkilatlarındaki çalışmaları yürüttüler, hem de hafta sonu hafta içi demeden aldıkları görevlerini yerine getirmek üzere buraya koştular geldiler. Güney beldemizde seçim çalışmalarını gerçekleştirdiler. İnşallah bu seçim çalışmaları neticesinde yarın yapılacak seçimlerde yeniden Refah Partimiz sandıktan birinci parti olarak çıkacaktır. Buna gönülden inanıyoruz ve bu seçimden birinci parti olarak çıktıktan sonra ilk hedefimiz inşallah yapılacak olan genel seçimlerde de yeniden Refah Partimizi Türkiye'nin birinci partisi haline getirmek. Genel Başkanımız, liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ı Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş ikinci Cumhurbaşkanı yapmak. İnşallah el birliğiyle bütün teşkilat mensuplarımızın gayretli çalışmalarıyla bunu gerçekleştireceğimize gönülden inanıyoruz. Bütün teşkilat mensuplarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.